Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sezon finali 28. Bölüm sonrası oyuncularımızın sahnelerinin kamera arkası yeni görüntüleri geldi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika dolu dolu paylaşımlarla şu an sizlerin karşınızdayım. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Takipte kalanına zaten tüm paylaşımlardan haberdar, işsiz olacaksınız. Diziyle ilgili tüm yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Birbirinden harika dolu dolu paylaşımlarımız var. Şu an diziyle alakalı güzel paylaşımları sizler için sundum. Benden bu kadar.